Serdar teşekkürler. Bana yapmazsınlar arkadaşlar.
Biri hani sen
Ben kimseye benzemem. Ben lafı koyarım.
Müziğimi cinsiyetçi
Benim benim bir tane lafım eksik kalmaz. Çünkü benim onlara ihtiyacım yok. Anlatabiliyor muyum? Şu andan itibaren kimseye ihtiyacım yok. Kendi yayınımı da yapabiliyorum. Şu istediklerimizi de P K'ya alırız. Yeni insanlara da tanışırız. Anlatabiliyor muyum? Anlıyor musunuz? Kimseye ihtiyacımız yok yani.
bulmuş hoş bakmamış bana hoş bakarsın söyle kaç paraya.
Tanıştım bebekte adı Natasha dedim.
Bir daha benim muhabbetlerimden bahsetme.
Uzatma bebek yat
Aile içi muhabbetlerimden sakın bahsetme. Gerçekten.
aşağı. Batu Flex'le piyasayı baş aşağı.
Bir olay oluyor direkt Onur'un Onur'un ekranı. Direkt Onur'un ekran kaydı önüme çıkıyor. Direkt. Direkt yani. Sen başarılı olamadıysan Lifest'te o senin sorunun yani. Benim sorunum değil. Senden kat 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 hediye kat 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 oy aldığım için bu kadar kudurma yani.
Yaptığını hazırla savunmamızı sevmem soru sorulsun.
Herkes yayın açtı. Gayet herkes yayını açtı, yaptı yani yapacağını.
Konusu biraz sempati.
<coughs> Özdemir'e kurban olsunlar ya. Vallahi ben onu seviyorum yani. Gerçekten. Harbiden. Her boku prim yapmak için dalıyorlar ya. Prime ihtiyacı olmayan kendini belli ediyor zaten burada yani. Güneş hoş geldin. Herkes hakkımızda konuşuyor. Ben anlamadım ya. Vallahi.
Bu arada arkadaşlar ben birkaç gün yayında olmayabilirim. Minnoş kuşları haberiniz olsun. Biraz dinlenmeye çekileceğim. üç gün falan üç gün falan açmayabilirim. Sonra açacağım minnoş kuşları. Haberiniz olsun, merak etmeyin. Video falan atarım zaten. Vallahi bir yere gideceğim. Biraz biraz kafamı dinleyeyim. Minnoş kuşlarım. Üç gün falan ya. Üç gün sonra açacağım kızlar. Bir yere gittiğim ya bir şey yaptım yok. Biraz kafamı toplamam lazım gerçekten.
Çift yavaş öykü.
Birkaç gün kızlar, vallahi birkaç gün ol, yani olmayacağım. Video falan atarım. Biraz kafamı toplayayım, öyle gelin gerçekten. Buradaki kaoslar, mouse'lar, bilmem yaşananlar beni çok şey yaptı yani cidden. Minnoşlarım. Valla gelince daha güzel geleceğim en azından. Bebeklerim. Üç, üç gün ya gittiğim gün bir yere gideceğim. Gittiğim gün bir de iki gün, iki gün kalıp geleceğim. Zaten paylaşırım gittiğim yeri. Burada olmayacağım yani Ankara'da. Biraz tek başıma yalnız kalmam lazım. Hiç kendimle yalnız kalmadım çıktığımdan beri. Biraz kendi kendime düşünmem lazım. Aynen. Yok kızlar, çocuklar olmayacak. Ben tek olacağım. Şura teşekkürler. Şu an buraya ait hissetmiyorum kendimi yani gerçekten. Valla. İnsanlarla polemiğe de girmek istemiyorum. Çünkü biraz daha kalırsam çok iyi, iğrenç şeyler söyleyeceğim. Anlatabiliyor muyum?
Bu arada e, daha demin de şaka yaptım aşk kuşlarım. E, adaya kimseye falan da almıyorum. Kim ne bokuyorsa yesin, boşanacağım. E, normal e, eskisi gibi market, gezme, evde yemek, memek. Bu, bu şekilde olacak yani yayınlar. Tamam mı bebeklerim? Öyle psikolojide değilim zaten. Takılıyorum size. Ama birkaç gün e, dinlenmem lazım yani. Çünkü kendim gibi bünyem yoruldu yani. Pazartesi dava açılır en azından. Hemen şey yaparım. O, o da bittikten sonra komple kendime gelirim. Peki lan biliyor zaten aşkım takıldığımı. Seninle konuşmuştum bu muhabbetleri. Öyle muhabbetler yok aşkım. Bana İpek, Mehmet, Gültoş, annem, siz yetersiniz. Ben size zaten mutluluk şeyimi alıyorum yani fazlasıyla. Gerçekten. Başımı, başımı boka sokamam yani. Çok fazla. Yok kızım, bir yıl falan öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. <coughs> Uzaklaştırmam falan var ya. Hızlıca olur. Hmm. Diyor ki avukat, sizin bir sene dolmadığı için anlaşmalı boşanma olmuyor. Çekişmeli olarak açılıyor dava. Maddi ve manevi talep olmadığı için tek tanıkla anlaşmalı gibi biter diyor. Pazartesi açacağım diyor. Ezan okunuyor.
Böyle kuşum. Yarın açacak işte. Kız ben vallahi üzülmüyorum. Kızlar dün benim burada alkollüydüm. Strese soktular. Yazıp yazıp duruyorlar. Dengesi dengesi. Zaten bu muhabbetlerden evde bütün bir ton fırtına yaşadım. Yere yaptım ismini anahtar. Tamam aşkım iyi yaptın. O değil de hiç hoşuma gitmedi zaten isimlerinin yazılması nedense. Boşanır arkadaşlar. Niye boşanmasın? Niye boşanmasın? O da beni sevmiyor. Ben de onu sevmiyorum yani. Bu kadar basit. Bitti gitti. Öyle kuş merkez hayatına baksın. Kızlar şu ıı, ev olayını bir halledeyim. Ya onlar aradan çıksın da. Butiği yapacağım yani. Görmüyor musunuz? Ben kirada oturmak istemiyorum yani. Biraz kendime geldikten sonra çabalamam lazım. Şu an ne hediye isteyesim ne bir şey yapasım hiç gelmiyor. O yüzden dinlenmem gerekiyor. Dinlendikten sonra daha güzel olacak yani. Bir de bu hesapla diğer hesap aynı kimlik olduğu için anladınız mı? Ee, bu hesaba kısıtlama veriyor. Diğer hesapta yedi gün banlı. Yani öyle. Başka hesap da açmak istemiyorum açıkçası yani. elli tane hesap eskisi gibi.
Ben kimseyi sevmiyorum arkadaşlar. Kapat şu muhabbeti ya. Uf. Valla başıma ağrı giriyor gerçekten ha. Başıma bok açtım ya durduğum yerde. Sıfırdan hesap mı açsam diyorum da. Farklı bir kimlik koymam lazım oraya. Aynen, zaten öbür büyük hesabım bir süre sonra düzelecek. Bir süre yani. Zaten biraz da yayında olmayacağım ya. Büyük hesapını da paylaşırım oraya gelin diye.